Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock.
Merhabalar, ben Koyuncu Fiat Bayi'nden satış danışmanınız Halil Çelik. Bugün Egea Cross Urban paket donanımlı aracımız ile birlikteyiz. Aracımız on yedi inçlik elmas kesim çelik jantlar, ön sis farları, full L E D farlar ve geri görüş kamerası ile birlikte gelmektedir.
Memory. When you touch my body and you say my name,
Aracımıza estetik bir görünüm kazandırarak daha kullanışlı hale gelmesini sağlayan yan basamaklar, nikelajlı cam ve bagaj çıtasından oluşan krom setinde aksesuar bölümümüzden ekletebilirsiniz.
twenty-four seven got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day, but my head is screaming, go away.
İç özellikleri dijital klima, hız sabitleme, Android Auto ve Apple CarPlay destekli yedi inçlik multimedya ekranı günlük hayatınızdaki ihtiyaçlarınızı kolaylaştırırken altı adet airbag ile sizlere en üst düzeyde güvenlik sağlar. Aracımız bir dört benzinli manuel olarak doksan beş beygir ve yüz yirmi yedi Newton metre tork güç üretir. Aynı paket donanımında bir beş hibrit otomatik, bir altı dizel otomatik motor seçenekleri ve farklı renkleriyle showroom'umuzda siz değerli müşterilerimizle buluşmayı bekliyor.
twenty-four seven got you on my mind. Think about you all the time. My body wants you night and day, but my head is screaming, go away. twenty-four seven got you on my mind. Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control.
Daha detaylı bilgi ve test sürüşleri için sizleri Koyuncu Fiat Bayi'ne bekliyoruz. Keyifli sürüşler dileriz.
You got me losing all control of me.